Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi dünya piyango birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitim suzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitim suzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Notere imza Yetkili Kertip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Yolsoğu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şans numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şans numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyeninde sahip olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adette joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 şans numaradan 5'ini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyene sahip olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 bilen kategorilere ek olarak. Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto Çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 210.397.516 TL. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.32'yi gösteriyor. Bizler Şimili Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto Çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. İlk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şansı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şansı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 66 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipyangoonline.com adresinden ve milipyango TV youtube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şansı numara 37 oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şansı numara var. Üçüncü şans numara 44 ve dördüncü şans numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şans numara 61 ve beşinci şans numarayı bekliyoruz. 5. şanslı numara 51 oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 6. şanslı numara var. Altıncı şans numara 7 oldu ve ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Şu bakalım Joker numara ne olacak? Joker numara 70. Evet ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz sizler için gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. İkinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve süperstar numara 4 oldu sevgili izleyicilerimiz. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. 7, 37, 44, 51, 61, 66, Joker numara 70 ve Süperstar numara 4. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yine Görüşünceye dek şans olur mutluluk. Her daim sizin olsun efendim. Şimdilik hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.